otuz bir Temmuz ve bir Ağustos günleri, Perşembe, Cuma günleri. Oralar haftanın, e, biraz böyle bunaltıcı günleri.
Hı hı.
Sadece onu söyleyeyim. Çünkü orada, e, yani o haftanın geneli güzel ama o bölge bir tık bunaltıcı çalışıyor. Çünkü orada hem Merkür yanık, yani Merkür Güneş iç kavuşumu yaşanacak. Özellikle bu Merkürle Güneş'in iç kavuşumu Aslan'da olacağı için, e, şöyle bir genel olarak yani içimize dönüp ya ben kimim? Ben bu hayatta neler yapıyorum? Ben mutlu olduğum bir hayat mı yaşıyorum? Ben bu hayatta kendimi ne kadar ortaya koyabildim? E, kendimi ne kadar gösterebildim? Yeteneklerimi ne kadar ortaya çıkarabildim? Hani yaratıcının bana verdiği, e, özellikleri, yaratıcının bana lütfettiği güçlü yönlerimi hiç açığa çıkarabildim mi? Bunları gösterebildim mi? E, kendi başarılı olabileceğim konularda bir şeyleri var edebildim mi? Bunların içsel sorgulamalarını bu hafta çok yaşarız. otuz bir Temmuz ve bir Ağustos günlerinde. E, bunları yaşarken aynı zamanda Venüs, Neptün, Venüs, Uranüs kareleri de var. Pardon, Venüs, e, Satürn kareleri de var. O Venüs-Satürn karesi özellikle biraz böyle kendimizi yalnız hissettiğimiz, insanlardan uzak hissettiğimiz, hani ilgi görmüyorum, sevgi görmüyorum, hak ettiğim değeri görmüyorum dediğimiz zamanlardır. E, çünkü Neptün'de kare açı kuracağı için özellikle o Perşembe, Cuma günlerinde bazı kişiler bilhassa ilişkilerinde, bilhassa aile, e, hayatlarında olsun veya evlilik, e, sevgililik ilişkilerinde olsun ufak tefek bazı hayal kırıklıkları yaşayabilir.